Evet, kese lifimizin etrafını şöyle göstereyim. Tamamladım. Fıstıklar yaparak her iki parçayı da birleştirdik. Ve yine en son burada ipimizi koparttık. Yine aynı şekilde böyle bir iki tane olmalı köşede. iki tane. Yine ağız kısmında aynı şekilde fıstıklar yaparak tamamladık. Bu şekilde yaptık. Şimdi ise bağcık kısmı için puf çiçek yapalım. Evet, puf çiçek için zincir yapacağız. beş veya altı tane yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptım. En alttan ikinci zincire buraya böyle sabitledim. Şöyle küçük bir halkam oluştu. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Halkamın boşluğuna ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte iki tane oldu. Bir zincir yapıyorum araya, tekrar yapıyorum. Aralarda bir zincir olacak. bir, iki, üç tane oldu şimdi. Bir zincir, dört, bir zincir, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, toplamda on iki tane olacak zincirimle birlikte. on iki tane yaptık. Buradaki ilk boşluğa sabitliyorum. Bir zincirle burada ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde tamamladık. Zincirimle birlikte on iki tane olacak. Hemen tekrar buradan başlayalım. Herhangi bir yerden başlıyorum. Buraya sabitliyorum. Herhangi bir yerden başladım. Buradan başlamadım. Üst üste gelmesin zincirler. iki, üç, dört zincir yapıyorum. Buraya fıstık yapıyorum. dört veya beş sefer sarabilirsiniz. dört sefer sardım. Kapatmadan yan tarafa da yapıyorum.
Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Şöyle elimle biraz bastırıyorum, bastırıyorum ki bombeli dursun. iki, üç, dört. üç veya dört zincir yapalım. Arkasındaki trabzana böyle sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Sıradaki yere dört sefer sardım, kapatmadan yan tarafa. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Elimle biraz bastırıyorum böyle. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen arkasını çeviriyorum. Böyle sabitliyorum. altı tane bu şekilde yaprağımız olacak. iki, üç, dört zincir. dört sefer sardım, kapatmadan yan tarafa. Bu şekilde kapatıyorum. Şöyle orta parmağımla hafif böyle bastırıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Arkasını çevirdim. Buraya böyle sabitliyorum. Evet, bu şekilde altı tane yaprağımızı tamamlıyoruz. dört zincir yaptım. Sıradaki yere böyle kapatıyoruz. Hafif bastırıyoruz. dört zincir. Arkasını çevirdim. Sabitliyorum. İki tanesini de yapalım. Evet, bu şekilde altı tane yaprağımız olmalı. Şimdi arkasına sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş diyerek zincirler yapalım.
yüz kırk tane civarında zincir yapalım. Evet, bu şekilde zincirler yaptık ve biraz ipimizi uzun kesiyoruz. Çünkü tekrar puf çiçek yapıp oraya birleştireceğiz. Böyle aralardan geçirelim ipimizi. Alt üst yapalım. Bu şekilde böyle aralardan geçirelim. Evet, bu şekilde aralardan geçirdik, arkasından da geçirdik. Ayrı bir yerde tekrar puf çiçek yapıyoruz. Ve buradaki kesmiş olduğumuz yeri böyle bağlıyoruz. Evet, bu şekilde bağlanmış oldu. Evet, bu şekilde çiçeklerimi de bağladım iplerini. Modelimin sonuna geldik. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Modelim böyleydi. Arkasından da böyle ipleri geçirdik. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.